Merhaba arkadaşlar. SpeeD SupeR Gaming'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Ama bilgisayara karşı oynayacağım bu sefer. Başlıyorum.
Hayır, hayır, select team.
Close ediyoruz. Select team.
Ben Arsenal.
Ben Arsenal'ım. 0 puandayım. 11. sırada başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz?
Space'te başla.
Şimdi başlıyoruz.
Onlarla değil, sen bununla vuruyorsun, onlarla vuruyorsun.
Olmuyor. Olmuyor.
Sen bununla vuruyorsun.
Hadi gol mü geliyor arkadaşlar? Uf.
Gol yok mu? Ben kapıyı açayım. Ben çok
Çok kolay aslında da ben neden yapamıyorum bilemiyorum. P yapıyorum. Evet, adam gol yaptık. Adam korktu bizden, kaçtı. Gol geliyor. Benim kalem küçülmüş. Kalem küçülmüş. Uy, gole bak. İşte öyle. Hadi be. Gol yedik. Sakat ettim adamı. Allah, sakat sakat gol yedik. 1-1 bitti maç. Şimdi ikinci maça başlayalım. 1-1 bitti. Beraberlik maçımızdan sonra bir gol atmak istiyorum. 1-0. Ligde kaçıncıyız hatırlamıyorum. Allah, az daha gol yiyorduk. Kendi kalesine. Şu geçmeye başlayalım. Hadi be, gol yedik. Gol yiyoruz ya. 2-2 yaptı adam maçı. Yok böyle şans. Ya 3-2 oldu.
Ben köyde başladım.
Hani? Hadi ya. Kendi kaleme attım.
Köyde. Ondan sonra
Sus, sus.
Kahretsin, buz oldu. Hey be. Bu maç da berabere bitecek sanırım. Bu gidişle. Ve maç berabere bitiyor. 14. sıraya gitmişim. Ve bu maça da başlayalım. Son maçımız olsun bu da. Anasını, ben bu sahayı sevmedim ya. 2-0 yeniliyorum Manchester United'a. Olamaz, olamaz. Geliyor, 3. gol geldi. Adam tepeme bindi. Oha. Adam ve kafa golünü attım be. Sonunda be. Hop. Gol mü? Gol. Çok iyi bir gol attım. Kafaya zıplamasam geliyordu onlara gol. Uf, üst direkten zor. Ve benim kalem büyük oldu ama 3-3 yaptım maçı. 3-0'dan sonra 3-3 yapıyorum. Beraberlik geliyor. Hadi be, 4-3 oldu. Ve 5-3 oldu. Abi gol daha yiyoruz herhalde. Öyle bana öyle geliyor. Hadi gol atsaydım be. Ve bitti maç. Manchester United kazandı. Ve böylelikle de videomuzun sonuna gelmiş.